Aa Öykü, neredesiniz? Orada mıydınız? Niye saklandınız?
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yeni bir deneyle karşınızdayız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün birinci sınıflar için yeni bir deney yapıyoruz. Birinci sınıflar biliyorsunuz alfabeyi yeni öğreniyorlar. Harfleri yeni öğreniyorlar. Onlar için müthiş bir etkinlik yapıyoruz. Hadi gelin birlikte yapalım. Gelin bakalım Öykücüğüm.
Burada.
Şimdi malzemelerimiz burada hazır. Bunun için de e, su ve sulu boyadan yeşil boyayı aldık. Buraya koyduk. Bir de burada peçetelerin üzerinde beyaz sulu boyayla harfler yazılı, kelimeler yazılı. Şimdi Öykü o harfleri, kelimeleri suyun içine koyarak bulacak ve onları okuyacak. Bakalım nasıl bir şeyler ortaya çıkacak. Birazdan başlayacağız. Öykücüğüm, okulda biraz alıştın değil mi?
Evet.
Bazı kelimeleri biliyorsun.
Biliyorum.
Tamam, onlar dursun o peçeteyi içine koymak için, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bir tane alalım. Bir tane alabilirsin Öykücüğüm.
Ben de alacağım.
Tamam, bekle oğlum, sırayla. Bir tane aldın mı?
Hı hı.
Şimdi içine koy yavaşça. Evet, harfimiz çıktı. Öykücüğüm, harfimizi okuyabiliyor musun?
Üç.
Aferin sana.
Çıkartalım.
Bekle, dur. Bir dakika oğlum, bekle. Öykücüğüm, bununla çıkartabilirsin.
Hı.
Yardım edeyim mi? Tamam, bunun içine koy. Buraya koy. Tamam. Şimdi Bekir Mert koyabilir. Bekir Mert koysun. Bir dakika oğlum, iki tane aldın. Bir. Bir tane al. Koy içine. Tamam. Şimdi ablası oku bakalım. Ters koydu. Bu taraftan okuyabilirsin.
Da.
Ters koydu. Buradan okuyabilirsin.
Ee, şey.
Bekle oğlum.
Ta.
Evet. Ta.
Ben, ya dur ben çıkartayım sen.
Tamam, bir seferde o alsın. Bekle anneciğim. Sırayla koyalım. Sırayla koyalım şimdi. Öykü koysun.
Şu, ben şu büyüklerden alacağım bir.
Tamam, büyüklerden koy bakalım.
Anne.
Bekle oğlum. Ters koydum, bu taraftan okuyabilirsin istersen ya da çevirebilirsin.
Tamam. Anne ben.
Bekle oğlum. Oku bakalım.
Ee, not.
Tersten okuyorsun.
Ee, tamam. Ten. Ten na.
Ters okuyorsun. Ters okuyorsun Öykücüğüm.
O zaman çevireyim.
Hayır hayır. Çevirme, doğru yazıyor. Sen ters okuyorsun. Bu taraftan okuman lazım.
Tamam. Anten.
Aferin, şimdi oldu. Onu alabilirsin. Tabağa al onu.
Yavaş. Tamam, bırak. Öylece bırakabilirsin Öykücüğüm.
İmen.
Öylece bırak. Tamam oğlum, şimdi de sen koy. Bekle. Hemen alma. Abla okusun. Abla okusun, ondan sonra al. Oku ablası.
Aa, anne.
Okudun mu?
Anne yazıyor.
<laughs> Evet, şimdi alabilirsin Bekir Mert'ciğim. Yavaş, dikkat et. Tamam, tabağın içine koy yavaşça. Tamam.
Çekil.
Şimdi abla koysun. Koy ablası içine. Bakalım hangi harf çıkacak veya kelime.
Ya.
Ters oldu, bu taraftan bak.
Nene.
Oku.
Nene.
Yüksek sesle.
Nene.
Aferin. Onu da kenara alabiliriz.
Ömer.
Bekle oğlum.
Benim büyükte.
Tamam, şimdi koyabilirsin.
Şimdi mi?
Koy bakalım.
Oha. Ah, dur okuyayım.
Ters koydu ama onu.
Ters mi?
Oradan okuyamazsın. Şu anda ters koydu onu.
Nasıl?
Evet. Şimdi düzeldi birazcık. Şimdi okuyabilirsen oku Öykücüğüm.
İbucu.
Ters koydum.
T
Bak ablaya da zor oldu.
T M T.
Birleştir.
E
Tekrar oku.
T M T.
Evet. Aferin anneciğim. Al bunu. Oğlum bunu al. Kenara koy. Ters atmayın bak. Ters attığın zaman okuyamıyorsun sonra. Bekle. Bekle alsın. Bekle. Tamam oğlum, bırak. Şimdi Öykücüğüm sen koyabilirsin.
Ne yazıyor?
Oku.
Ata.
Aferin. Alabilirsin.
Dur bakayım ben alayım. Bu da.
Al onu kenara koy.
Ay geldi.
Şimdi bir tane Bekir Mert koysun. İçine koy.
İki de.
Düzgün koy ama oğlum. Abla okuyamıyor sonra.
Değil mi?
Koy bakalım. Hadi koy içine.
Çocuk bir şey.
Tamam, koy içine hadi. Ne çıktı? Yine mi ters koydu?
Ters koy. Ay dur.
Hayır, yönlü şekil koydu zaten. Ver bakayım bir. Ver oğlum şunu bir. Çevirelim. Olmadı ki bu.
Zaten orada şey yazıyordu.
Ne yazıyordu?
En.
<laughs> Aferin. Şimdi koy.
Ben koy. Ha şurada büyük kalmış.
At içine. Bir tane. Tamam, onu at içine bakalım.
Büyüğünü ben al.
Hepsini karıştırdınız. Önünü arkasını bulamıyoruz. Ters oluyor sonra. Oku bakalım.
Çocuk şöyle İnan.
Aferin anneciğim. Onu kenara alabilirsin.
Şimdi Bekir Mert koysun. Harfleri bilmiyor ama o da merak ediyor.
Oh, bunda hiçbir şey yazmıyor ki.
Yazmıyor mu? Karışmış o zaman o diğer peçetelerle.
<laughs>
Elini sokmana gerek yok anneciğim. Al çubukla bir tane kaldı. Onu da koyun içine.
Ben koyacağım onu da. Ben de onu. A. At.
Evet, aferin. Ağlamana gerek yok Bekir Mert. Sırayla koydunuz oğlum. Tamam, bırak kardeşini alsın anneciğim. Ağlamasın.
Al sen al.
Bırak içine Öykücüğüm.
<laughs>